Evet, değerli arkadaşlar, başlıyoruz. <clears throat> Sayın Vakıflar Bölge Müdür Yardımcım, Sayın Şube Müdürüm, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, değerli misafirler. Milli Eğitim Bakanlığı himayesinde müdürlüğümüzce düzenlenen Öğretmen Akademileri programına hepiniz hoş geldiniz. Şehir Kültür Akademisi kapsamında bugün Selçuklu'nun incisi Gök Medrese'deyiz ve akademimiz kapsamında, Şehir Kültür Akademisi kapsamında Gök Medrese'nin ihya sürecinden bahsedeceğiz. Bizlere değerli sunumlarını yapmak üzere Vakıflar Bölge Müdürlüğü Şube Müdürü Önder Arslan Bey'i alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Adım Önder Arslan. Ee, Tokat Vakıflar Bölge Müdürlüğü Sanat Eserleri ve Yapı İşleri Şube Müdürüyüm. İnşaat mühendisiyim. Bugünkü konumuz Gök Medrese'nin inşa süreci. Öncelikle yapı hakkında biraz bilgi verirsem, Gök Medrese aslında halk arasında bilinen adıyla bu şekilde Çinilerin renginden dolayı Gök Medrese olarak biliniyor. Pervane Medresesi, Pervane Darüşşifası olarak geçiyor. Anadolu Selçuklu döneminin vezirlerinden Muinüddin Süleyman Pervane tarafından bin iki yüz elli yedi bin iki yüz yetmiş yedi yılları arasında inşa ettirilmiştir. Taç kapısında iki farklı renkte taşta geometrik ve bitkisel desenli süslemeler bulunmaktadır. Aynı zamanda avlusunda çinileri üç renkte çinisi lacivert, patlıcan moru ve firuze renklerde çinilerle süslüdür. Eyvanda bitkisel motifler üzerine Ayetel Kürsi bordür bulunmaktadır. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Gök Medrese için eski sultanlar yapısıdır ki kargirden yapılmış hoş ve latif bir medresedir. Ortasında dörtgen bir havuz var demektedir. Şu anda sizlerin de arkasında bulunduğu havuz, daha sonradan bizim buraya taşıdığımız havuz. Yine Osmanlılar döneminde on sekizinci yüzyıla kadar medrese ve e, bimarhane hizmetini vermiştir. Sonrasında göçmen barınağı ve şifahane olarak da kullanılmıştır bu yapı. E, iki bin, bin dokuz yüz yirmili yıllara kadar harap durumdayken bin dokuz yüz otuzda bir onarım geçirmiş ve Tokat Müzesi, bugün Arastalı Bedesten'de bulunan Tokat Müzesi olarak işlev vermiştir. iki bin on iki yılında da oraya taşınmıştır.
Biz Tokat Vakıflar Bölge Müdürlüğü olarak e, Gök Medrese ile beraber bitişiğinde bulunan Danişmentli Medresesi ve yine onun da bitişiğinde bulunan Kitabesi Türbe'nin restorasyonuna iki bin yirmi yılının sonunda başladık. E, iki bin yirmi beş yılının başında da restorasyonu tamamlamış olduk. Yaklaşık dört yıllık bir süreç aldı. E, bu tüm çalışmalar içinde seksen beş buçuk milyonluk bir e, ödeme yaptık. Bu tabii muhtelif zamanlarda yapılan ödemeler olduğu için bugün böyle bir restorasyon için yaklaşık e, dört yüz milyon bir rakam gerekmektedir. İhya sürecini bahsederken şimdi bunları üç ana başlık altında toplayabiliriz. Mimari uygulamalar, statik güçlendirme imalatları ve çevre düzenleme. Yine mimari uygulamalarda da gördüğünüz gibi Çin'i ağırlıklı bir yapı olduğu için Çiniler için ayrı bir başlık açmak gerekecektir. Öncelikle restorasyon çalışmalarında genel ilke olarak söküm işleri, raspa işlerinden başladığımız için sonuçta bu yapıda açığa çıkacak izleri bulabilmemiz, bize ışık tutabilmesi için öncelikle sökümler, sıva raspaları, derz açılma işlemleri yapılmaktadır. Sonrasında bu izler kapsamında da gerekli çalışmaları yürütmekteyiz. Ee, çok görünüyor mu bilmiyorum ama öncelikle yapının ahşap çatısı söküldü. Yine eş zamanlı olarak, bunlar tabii tek işlem üzerinde gitmiyoruz. Eş zamanlı olarak sıva raspalarımızı yaptık. Ee, Çiniler etrafındaki sıva raspaları olsun, odalardaki raspalar olsun. Yine derz açılma işlemleri yapıldı. Taç kapıda yaptığımız işlemlerde öncelikle mekanik bir temizlik yapıldı. Bu zamanla oluşan kir tabakaları kalın bir katman oluşturduğu için öncelikle bunların fırça ve bisturi yardımıyla mekanik temizlikleri yapılıyor. Kaba temizlik dediğimiz aslında. Sonrasında ise sıcak su püskürtülerek ince temizliği yapılıyor. Yine taç kapıda özellikle kırmızı taş dediğimiz kırmızı taşlarda eksiklikler vardı. Bunların tamamlama işlemlerine gidildi. Yine eksik taşlarımız olsun, bazı mekanlarda eksik tonozlarımız olsun, onların çürütmeleri, tamamlamaları, örüm işlemleri yapıldı. Ben çok görebildiğinizi zannetmiyorum ama Çini uygulamaları öncesinde de daha önce çatımız e, şu kodda tamamen devam etmekteydi. Bu avlunun, eyvanın üzerindeki duvar eksikti. Bu duvarın tamamlanması işlemi ve karşısındaki kemerin tamamlanma işlemi yapıldı. Yine daha önceden gelenler hatırlayabilir. E, giriş kapısının etrafında toprak dolgu vardı. Birinci kata kadar kapalıydı bu yapı. E, bu toprak dolgunun alınmasının ardından da mazgal pencereler, birinci katın mazgal pencereleri ortaya çıktı. Bunlarda da sövelerini tamamladık. Pencereleri açmış olduk.
Yine sol tarafında içerisinde yirmi tane kabir bulunan bir türbemiz var. Kırk Kızlar Türbesi olarak biliniyor halk arasında. E, rivayet odur ki burada eğitim gören ya da çalışan kızlardan aynı anda hayatını kaybeden kırk kızın mezarlarının burada olduğu, buraya gömüldüğü söylenmektedir. Her bir kabire iki çocuk olacak şekilde gömüldüğü söylenir. Burada da yine kabirler üzerinde sıva raspaları yapıldı. Ee, burada da bir mezarımızın üzerinde çini kaplama var. Tamamlamadık bunu. Ee, sebebi diğer raspalar sonunda Çin, yeni çinilere ulaşılamamış olması. O yüzden sadece birinin üzerinde çini var. Diğerlerinin sıvaları yapıldı ve bu şekilde tamamlanmış oldu. Burada avlumuzu görüyoruz. Bu avlumuz daha önceden ortasında betonarme havuz olan, etrafında yeşil alanlar olan bir avluydu. Ee, burada biz betonarme havuzu kaldırdık dönemine uygun olmadığı için. Yerine de e, başka Tokat'tan bir ailenin evinin bahçesinde olan bir havuz getirildi. Hem koruma amaçlı hem de yapıya uygun bir havuz olduğu için onu tercih ettik. Ee, kalan kısımlarda da taş döşeme yapıldı. Burada yeşil alanların kaldırılma sebebi de e, avluya akan suların yapıya zarar veriyor olması. Bu tamamen yapıdan uzaklaştırmak amacıyla yeşil alanlar kaldırıldı, taş kaplama yapıldı. Yine bana göre solda ve sağda iki köşe odada yukarıya çıkış merdivenleri vardı. Betonarme merdivenler. Ee, soldaki betonarme merdivenler kaldırıldığında yapının eski e, tuvaletlerine ulaşıldı. Oradaki merdivenleri tamamen iptal ettik. Şu anda koruma altında o oda. Diğer odada da betonarme merdivenleri kaldırarak çelik merdiven yaptık. Yine restorasyon son aşamalarında horasan ve tatlı kireç sıva uygulamalarımız oldu. Sıva raspası yaptığımız odalarda e, taş işlemlerini de tamamlamamızın ardından sıvalarını yaptık. Yine döşemelerde bir odada döşemelerimizi açtık. E, altıgen tuğlaya ulaşıldı. Zaten Selçuklu eserlerinde bu şekilde kullanılır. Aynı ebatlarda aynı malzemeden tuğlayla zeminleri kaplamış olduk. Altıgen tuğlayla oda içlerinde. Dediğim gibi çini uygulamaları için ayrı bir başlık açtım. E, restorasyona başlamadan önce avlunun genel görünüşü böyleydi. Yaklaşık bir yüzde otuzluk kısmı günümüze ulaşabilmişti zaten Çinilerin. Bu arada Gökmedrese de Anadolu'da bu oranda Çini süslemesi bulunan tek eser. Öncelikle mevcut Çinilerin korunması ve konservasyonuna yönelik çalışmalar yapıldı. Ee, mevcut Çinilerin röleveleri alındı, çizimleri yapıldı. Daha sonra da Çiniler koruma altına alındı. Burada görüyorsunuz e, mikro enjeksiyon yapılıyor. Mevcut çinilerin arkaları boş olduğu için kılcal çatlakların doldurulması amacıyla, sağlam alınması amacıyla mikro enjeksiyon çalışması yapılıyor. Ee, yine eksik kısımlarında dolgu yapılıyor. Çinilerin değişimi olmadığı için mevcut çinilerin boşlukların dolguyla tamamlanması işlemi yapıldı. Bir de geri kalan o yüzde yetmişlik kısmın tamamlanması, yeniden imal edilmesi süreci var. Aslında meşakkatli bir süreç bu. Ee, öncelikle kil malzeme, biz buradan analizlerimizi almak üzere malzeme e, numuneleri aldık, analizlerini yaptırdık. Hem renk olsun, gördüğünüz gibi çok da fazla renk farkı olmadığı için e, malzeme analizi yapıldı. Ona uygun kil tabletleri hazırlandı. Bu kil kütükleri presleniyor. Sonrasında bin yüz derecede fırına veriliyor ve bir tabaka elde ediliyor. Bunların üzerine de sırlama dediğimiz aslında renk verme işlemi yapılıyor. Bunlar tabii defalarca yapılan denemelerden sonra ortaya çıkıyor. Bu sırlanan çiniler tekrar fırına veriliyor. Tekrar fırına verildikten sonra da çini plaka elde ediliyor. Bunlar da su jetiyle kesiliyor. Aslında burada çok fazla, birazdan belirtirim sayısını, çok fazla sayıda bir e, çiniyle, çini malzemeyle kaplama yapıldı. Elde edilen çiniler de bir plaka haline dönüştürülüyor. Şimdi belki şurada ve diğer tarafta görürsünüz, plaka haline getirilmesi gerekiyor. Çinilerin birçok çini parçası e, desenine uygun şekilde yan yana getiriliyor ve bu şekilde çini plaka dediğimiz plakalar haline geliyor ve bunların da yerlerine yerleştirilmesi işlemi var. Şimdi biz Tokat Gökmedrese restorasyonu kapsamında dikdörtgen, altıgen, üçgen ve kare olmak üzere toplam altı bin adet çini parçası kullandık. Ee, yine gördüğünüz kemerlerin süslemesi için bisküvi arasına, tuğla arasına çini çubuklar için de toplam on beş bin olmak üzere yirmi bir bin adet çini kullandık. Aslında anlatıp geçiyoruz ama toplam yirmi bir bin adet çini kullanılan bir puzzle gibi bir şey yaptığımızı düşünelim. Yani bu çok o açıdan bakıldığında zahmetli ve büyük bir iş. Yine statik güçlendirme imalatları yapıldı. Ee, yine görüyorsunuz sütunların üzerinde e, çelik sargılar var. Bunlar statik performans analizi, yapının performans analizi yapılıyor. Ee, öncesinde beden duvarları arasında tıpkı Çini'de uygulanan mikro enjeksiyonun daha büyük kapsamlısı, yapının beden duvarları içerisindeki boşlukları doldurmak için hidrolik bağlayıcı kireç enjeksiyonu, yani suyla karıştırılıp bu boşlukların tümünde ilerleyebilecek bir harç malzemesi tarzında bir enjeksiyon yapılıyor.
Yine paslanmaz çelik sargı sütunlarda güçlendirme yapılması. Bazı sütunlarımızda çatlaklar vardı. Bu gerilmeleri alabilmesi amacıyla bunlara çelik sargı yapıldı. Paslanmaz çelik, çelik sargı yapıldı. Ee, üst katlarda gezenler bilir, oralarda döşeme var. Döşemelerin altlarında betonarme tabliye vardı. Yapıya mesnetlenmiş şekilde bu betonarme tabliye alındı. Ee, yerine duvarlara e, çelik levha ankre edilerek ahşap döşeme yapıldı. Onun üzeri de tekrar e, altıgen tuğla ile kaplandı. Yine kubbelerimizde ahşap, karbon fiber kumaşlarımız var. Yine gerilimi alması amacıyla. Ee, bir de ahşap gergilerimiz. Bunlar boştaydı tamamen, duvara ankre edilmesi gerekiyordu. Bu şekilde ankrajları yapıldı ahşap gergilerimizin. Çevre düzenleme çalışmaları kapsamında da öncesi görünümü, sonrası görünümü üzerinden anlatayım. Öncelikle bahçe seviyesinde birinci katı kapatacak şekilde toprak dolgu vardı. Tamamen İki cepheyi kapatacak şekilde. Zaten halihazırda da diğer iki cephemiz de kapalı, iki yol tarafında kapalı. Kalan iki cephedeki toprak dolgu tamamen alındı. Bu toprak dolgunun alınmasının ardından e, ev temelleri ve bahçe duvarına ulaşıldı. Bu ev temelleri e, bin dokuz yüz doksanlarda kamulaştırma yapılarak Gökmedrese'nin etrafı açıldı. Bu evlerin temelleri, bodrum katı. İçlerinde de altı tane künke ulaşıldı, küpe ulaşıldı. Bu küplerin boyutları da tahıl e, depolama amaçlı olduğu için bir, bir, bir buçuk metre yüksekliğinde büyük küpler. altı tane küpe ulaştık. E, yine bir çevre duvarı, nitelikli olmayan bir duvara ulaşıldı. Bunlarla alakalı tabii kurul süreçleri yürütülüyor. Şimdi her çıkan şeyi, duvarı vesaire alamıyoruz. Öncelikle koruma kurullarına gidip izin almamız, bu yapıların tescile dair olup olmadığının kararının alınması ve izinlerinin alınması gerekiyor. Biz şimdi restorasyon sürecini dört sene olarak belirlerken aslında bunun tümü bir çalışmayı içermiyor. Yani koruma kurulunda bekleme süreleri olsun, bunların çizimlerinin yapılması, izinlerinin alınması, buna yönelik programın yapılması, bunlar da bizim süremizi e, harcıyor bir bakıma. Yine solda merdiveni aldığımızda dediğim gibi tuvaletin giderleri vardı. E, sal taşlarıyla kapatılmış gider hattı vardı. Onu şu anda koruyoruz. Mevcut e, avluda gezerken görebilirsiniz. Onların derzi yapıldı ve mevcut haliyle korundu. Burada tescillenen çıkan kalıntılardan o oldu. Küplerimizi de Mevlevihane Vakıf Eserleri Müzesi'nde şu anda sergiliyoruz.
Yine ıslak hacimleri yapıdan uzaklaştırdığımız için yapının ihtiyacını görmesi açısından e, mutfak ve ıslak hacimlerin olduğu bir ek yapı yaptık. O da yine bahçede. Restorasyon sonrasında vakfiye hükümleri gereği asli fonksiyonuna uygun olarak eğitim hizmetleri vermesi açısından Gazi Osman Paşa Üniversitesi'ne tahsisi yapıldı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, çok da sunum görünmediği için biraz havada kalmış olabilir ama soru cevap şeklinde ilerleyebilirsek. Teşekkür ederim. Buyurun hocam.
E, şu an gördüğümüz kadarıyla odalar boş.
Evet.
Ne konulması düşünülüyor yani içerilere?
Üniversiteye tahsisi yapıldığı için önceki üniversite e, birinci katı kütüphane, okuma odaları olarak değerlendirecek. Zemin katlarda da atölye yapmayı planlıyor. İşte yazmacılık olur, çini atölyesi olur. Bu şekilde odaları da her bir atölyeye ayırarak o şekilde kullanmayı düşünüyorlar. Zaten bizde vakfiye şartlarına uygun olarak tahsis yapılır. Ee, bu eserin vakfiyesini de bu şekilde belirtiyor. Yani eğitim hizmeti vermek durumunda. Onun dışında bir hizmet veremez. O yüzden başka bir e, değerlendirme yöntemi düşünülmedi. Üniversiteye verildi. Onlar da bu programlar bittiği zaman, dün açılışını yaptık biliyorsunuz. Bundan sonra onlar da bir proje geliştirip tamamen bu şekilde kullanacaklar.
Ee, öncelikle ağzınıza sağlık, emeğinize de sağlık. Çok büyük emek var. Biz şimdi içinde olmadığımız için böyle anlatınca bize çok kolay geliyor ama eminim çok büyük emek var. Ee, bu arka taraftaki bölüm dikkatimi çekti. Tamamlanmamış. Ee, öyle bırakılabiliyor mu veya tam, tamamlanıyor
Alçı süsleme için konuşuyoruz değil mi? Ya şöyle, aslında Çinilerle alakalı konuşurken söylemedim. Ee, ilk projede bu Çinilerin tamamlanmasına dair bir karar yoktu. İlk projede hiçbir Çini alçı süsleme tamamlanmayacaktı. Bunun için biz kurula defalarca gittik. Ee, yine görüyorsunuz bir kısmı da tamamlanmadı aslında, küçük kısımlarda kaldı ama bu büyük bir ikna süreci. Yani e, bunların izinlerini almak, e, karar verme yetkisi tamamen koruma kurullarında. Biz bu şekilde bir proje götürüyoruz ama onaylanmazsa bunu uygulama şansımız yok. Yine alçının tamamla, aslında tümünün tamamlanmamasına yönelik bir karar vardı. Ancak bu kadar yapabildik diyelim biz. Onun tamamlanmasına ilişkin bir karar yok. O yüzden mesela giriş kapısında da iki tane madalyon var, çini madalyon. Sağlı solu bir tanesi var, diğeri yok. Onun da gerekçesi aslında koruma kurulundan izin alamamış olmamız.
Kıymetli hocam teşekkür ederiz. Ee, başka sorusu olan varsa alalım, yoksa e, çok teşekkür ederiz bu güzel bilgiler için. Evet.
Bundan çok gösteremedik ama gezerek
<laughs> Olsun birazdan o zaman Ali hocam.
E, teşekkür ederiz. E, gayet güzel hazırlanmışsınız ancak evet, e, ışıktan dolayı pek göremedik ama can kulağıyla dinlemeye çalıştık sizleri. E, Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze teşekkür ediyoruz ev sahipliğinden dolayı. Böyle bir güzel eserin ihya sürecini gerçekleştirmiş olmak da ayrıca sizler açısından şans olsa gerek diye düşünüyorum. Emeklerinize sağlık, sağ olsunlar, var olsunlar. E, benim sorum aslında tarihi süreci de ilgilendirecek bir soru. Şimdi e, on üçüncü yüzyıl yapısı değil mi? E, öncesinde benzer bir bu şekilde yapılan bir yer var mı? Yani mimari olarak biz nereden esinlendik? Bir de bu aşağı yukarı yedi yüz elli yıllık süreç içerisinde birçok afet muhakkak görmüştür bu bina. Buranın sağlamıyla ilgili hiç yıkıldı mı acaba? Nasıl tadilatlar görmüştür, onarımlar görmüştür? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim müdürüm. Öncelikle e, yanda kalıntıları kalan medrese var. Burada yine bitişinde Danışmentli Medresesi olarak geçiyor. Ee, orası bu yapıdan daha eski bir yapı. Ama Selçuklu eserlerinde özellikle çini süslemeler var. Orada buna benzer bir iz olmadığı için Danışmentler döneminin bir yapısı. Ee, Tokat ve çevresinde buna benzer bir eser yok. Ama e, ülke dışında Semerkant'ta yine Çinli eserler var. O dönemin eserlerinde bulunan Çinli uygulamaları burada geliştirilmiş. Bunu bu şekilde örnek almış olabilirler. E, statik konularla alakalı da şöyle, tabii ki de birçok onarım geçirmiş. E, şimdi aslında sunumda göstermiştim ben onu ama biz çatı örtüsünü aldığımızda orada mesela betonarme tabliyeler şeyler var, betonarme kirişler var. Bunlar sonradan eklenen şeyler. Yine ön cephede e, bizim onu süslemeye çevirdiğimiz bir kısmını kesip derz yaparak taşa benzettiğimiz bir betonarme kiriş yine var. Aslında bu tamamen yapının büyük bir bölümünün yıkıldığını da gösterir bize. E, tabii ecdat bu şekilde yıkıldıkça yapmış, yapmış, bugüne ulaşmış. Ee, biz de bu şekilde ihya etmeye çalıştık eserimizi.
Teşekkür ederiz. Ee, soru yok sanırım. Ee, bu güzel sunum için çok teşekkür ederiz. Bir de hediye takdimimiz olacak. Hediye takdimini yapmak üzere Şube Müdürümüz Sayın Yaşar Bilir'i sahneye davet ediyorum. Siz de şöyle alayım, buyurun. Murat abi.
Çok teşekkür ederiz. Yaşar Hocam buyurun.
Sayın Vakıflar Bölge Müdür Yardımcım, Şube Müdürümüz, değerli öğretmen arkadaşlarımız, hoş geldiniz programımıza. Ee, güzel bir sunum oldu. Tabii e, görüntüleri görsek daha e, güzel olacaktı ama en azından böyle bir tarihi mekanın e, yeniden diriltilmesi aşamasında nelerinle, e, neler yapıldığıyla ilgili bir bilgimiz oldu. Şimdi ben hafta sonunda geldim, gezdim burayı. E, öylesine geziyoruz ama gerçekten e, çok büyük emek olduğunu tabii e, biliyoruz ama yetkililerin ağzından duymak da gerçekten böyle iğneyle kuyu kazmak gibi güzel bir çalışma, güzel bir işçilik, güzel bir eser ortaya konulmuş. Emek veren herkese, özellikle Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze, e, mühendislerimize ve yetkililere teşekkür ediyorum. Katılımınız için de hepinize teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ee, gelenekselleşen bir fotoğraf çekimimiz olacak. Ee, arkadaşlarımızın hepsini buraya alalım. Bu anı ölümsüzleştirelim.